500'e yakın insan, bakın dünyanın neredeyse hemen hemen her ülkesinden, hatta İrlanda'dan bir milletvekili de içindeydi. Ve milletvekili ateist. Yani ne Hristiyan ne Müslüman, ateist. Bakın burada öyle bir ilginç bir şey var ki bak, birleştirme gücüne bakar mısın? İnsanlık adına. Şimdi dünya bununla yeni tanışıyor. Biz Müslümanlar, yani sadece Türkler olarak katmıyorum ama genel tarihe baktığınız zaman hep Türkler öncülüğünü çekmiştir. Biz Müslümanlar olarak insanlık tarihinde Yahudi'ye bile kapısını açmış, merhamet göstermiş, yani katledilecekken kurtarmış, insan canıdır, değerdir. Son nefesini vermediği sürece Müslüman olma ihtimali vardır. Bir canı kurtarmak ümidiyle bu bir tebliğdir. Bu bir tebliğ savaşıdır. Cihat sadece kılıçla, tankla, topla, tüfekle olmaz. Bir insanın canını kurtarmak için de olur. Ali İmran suresi 142. ayetti zannediyorsam. Orada der ki içinizdeki cihatçıları, yani cihada gidecekleri ve sabredenleri ortaya çıkarmadan mı biz kıyameti koparacağız? Ya bu ne demek? Ben de yatıyorum, sen de yatıyorsun. Senin umurunda olmuyor, öbür adam kıvranıyor. Bak biz burada her hafta bir şeyler söylüyoruz. Birileri gidiyor. Bak, içerisindeki sevdayı olanlar taşıyor dışarıya. O pınarlar taşıyor. Ne yapayım diyor adam. Bir şey yapıyor. Ne olacaksa olsun. Bak gidiyor ve bunu toplum olarak, yani sivil olarak İrlanda'dan, Kanada'dan, her yerden ya teknelerle gelmişler. O tekneyi almak bugün ülkemizde çok ciddi paralar.
Evet.
Oradaki en kötü tekneyi almak. İçindeki gıdalar, kendi bütçeleri, hiçbir devletin kendi kamunun ödemesi veya desteği yok. Ya sokakları boş bırakmamalıyız. Bak bu çok önemli. Adam canını hiçe saymış. Bari bizim canımız rahatken ya meydanlara çıkalım, bir tane uğrayalım. Her yerde Filistin çadırları var, her şehirde.
Evet.
Ya bir tane gidelim, bir çay kahve götürelim. Cebimizden alalım. Hediye ya, gelene gidene onlar da dağıtsınlar, ikram etsinler. Boş bırakmayalım. Bu davayı sahipsiz bırakırsan eğer kimse gitmemeye başlar yavaş yavaş ve dava bilinci kaybolur. Şuur kaybolur. Yalnız bırakmayacağız. Her yerde destek edeceğiz. Destek vereceğiz. Sosyal medyada, çevremizde, kendi sosyal çevremizde dahil. Hepsinde. Ve duayı eksik etmeyeceğiz. Bari imanın en düşük derecesini yerine getirelim.